Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Adiyat Suresi 7. Ayetinde Rabbimiz buyuruyor. Ve innehu ala zâlike leşehid. Doğrusu kendisi de buna şahittir. Gelin öncelikle tek tek kelimelere bakalım. Ve innehu. Vav burada bağlaç olarak kullanılmıştır. Harf atıf denir Arapçada. İnne tevkit dediğimiz pekiştirme ve ismi olarak gelir. İnnehu zamirdir. Buradaki zamir inneye bitişik olarak yazılmış bitişik bir zamirdir. İnnenin ismi olarak yapışık olarak gelmiş bir zamir ve aynı zamanda alada cer harfi dediğimiz bir harftir. Ve innehu ala. Zâlike, zâlike zâ olarak işaret ismidir. Buradaki lam, zâlikedeki lam da uzaklığı işaret eden, uzaklığa işaret eden bir lam olarak zâlikeyi kullanılmıştır. Zâlike gelmiştir. Kef de burada hitap olarak karşındaki şahsa hitap olarak gelen bir harftir. Zâlike. Le şehit, buradaki lam da yine lamul muzahlakat dediğimiz tevkit lamı olarak gelmiştir. Ve innenin haberi olarak geliyor. Yine bir pekiştirme var. Şehide baktığımız zaman da fiilin kökü şehideden gelir ve farklı Kur'anlarda, farklı sigalarda Kur'an'da 100 defa geçer. Şehide şahit olduğu manasına gelir. İnnel insane li rabbihi lekenud ve innehu ala zâlike leşehid. Şüphesiz ki insan kendi nankörlüğüne şahittir. Bu nankörlüğün izi üzerinde görüldüğü için de onu inkar edemez diye tercümesini yaptığımız bu ayeti kerime iki farklı şekilde yorumlanmış. Birincisi, buradaki he, o zamir insana mı dönüyor? İnsan mı buna şahit ve innehu, şüphesiz ki o. Yoksa Allah'a mı dönüyor? Bu konuda müfessirlerin farklı yorumları vardır. Taberi'nin tefsirine baktığımız zaman ve innehu, buradaki hu'nun zamirinin Allah'a döndüğüne, Allah ona şahittir, Allah onu görüp durmaktadır manasını vermiştir. Burada ince bir nokta vardır. İnsanı kötülüklerden vazgeçmeye zorlamak için bir uyarı ve korkutmak olur şeklinde yorumlanmış. Oradaki zamirin Allah'a atfedilmesi bu şekilde yorumlanırken bazıları da ayet-i kerimede önce de innel insane li rabbihi lekenud. İnsan Rabbine karşı nankördür ve kendisi de buna şahittir şeklinde insandan bahsedildiğinden, konunun, sözün insan olduğundan dolayı buradaki zamir de insana döner diyen müfessirlere göre de denilmiştir ki insanın kendi kendisine kendi nankörlüğüne şahittir. O başka bir delile ya da ispata ihtiyaç duymaz. İnsan kendi kendine kendisi şahitlik eder. O nankörlüğün eseri onun üzerinde o kadar aşikar görülür ki eğer kendi kalp gözüyle kendisini incelese, insanlara davranışlarına baksa, insanlara olan muamelelerini bir düşünse, kendisinin Rabbine ne kadar çok nankörlük ettiğini anlar. Kendi vicdanında kendi bunu kabul eder. Dünyada bunu kabul etmezse mutlaka ahirette kabul edecektir şeklinde de bir yorum vardır diyoruz. Vallahu alem. Allah en iyisini bilendir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.